Merhabalar, Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte üzümlü kurabiye yapacağız. Üzümlü kurabiye çeşit çeşit, herkesin kendine göre tarifi var. Benim de özel bir tarifim var. Artık bunu açıklamak gereği duyuyorum. Neden hıyır hıyır oluyor? Sirke mi limon mu? Hayır, asla. Formülü birazdan açıklayacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. 1 su bardağı pudra şekeri, 250 gram hafif eritilmiş tereyağı, arzu eden margarin de kullanabilir. Şöyle karıştırıyorum. 2 yumurtanın akı sarılarını üzerine ilave edeceğim arkadaşlar. Formül burada işte arkadaşlar. Galeta unu. 1 çay bardağı galeta unu. Bir deneyin, olmaz demeyin. Gerçekten yıllardır bu şekilde yapıyorum. Artık herkes öğrensin. Evet, şimdi mahlep koyuyorum. 1 çay kaşığı kadar. 1,5. Kabartma tozum, vanilyam, birer paket ve 1 yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Üzümümü 1 su bardağı yıkanmış, suyu gitmiş üzüm var, kuru üzüm. Onu da en son ilave edeceğim. Şimdi aldığı kadar un ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi üzümünü ekleme zamanı. Üzümü aktarıyorum. Ve şuradaki püf noktası da biraz hafif üzüme un sepiyorum. Nasıl keklerde yapıyoruz çökmemesi için. Burada da çok yapışmaması için. Tekrar yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra bir 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Arkadaşlar yarım çay bardağı da ceviz. Bunu ben ilave etmeyi unuttum. Ederseniz daha güzel olur. İster ilave edin, ister etmeyin. Tekrar yoğuruyorum dinlenmiş hamuruma. Malum bu aralar koronanın yüzüne ne akıl kaldı ne fikir kaldı. Bizler de evlerde oyalanmak için işte böyle sizlere değişik tarifler sunmak için çabalıyoruz.
İyice yoğurdum. Şimdi şekil vereceğim. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Elinizde ister yuvarlayın, ister kalıplarla yapın. Ben de şöyle bir şekil veriyorum. İki yağlı kağıt arasında yapıyorum her zaman. Bazen de şekil veriyorum. Böyle çeviriyorum. Arkadaşlar şu şekilde bir kalıbım var. Şu şekilde kesiyorum. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Daha sonra tepsiye yerleştiriyoruz. Şu şekilde alıyorum. Arkadaşlar yumurtamı sürdüm. Şimdi kurabiyeme şekil vermesi kaldı. Şu şekilde ister şöyle yapın. İsterseniz böyle bir aletiniz yoksa çatalla çizikleri atabilirsiniz. Şu şekilde de olabilir. Size kalmış bir şey. Şimdi fırına. 180 derecelik fırında ısıtılmış fırına veriyoruz. Kızarana kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Ben biraz üzümünü bol sevdiğim için bol bol üzüm koydum. Siz isterseniz daha az üzümle de yapabilirsiniz. Şekil şekil, büyüklü küçüklü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın. Afiyet olsun. Eğer videomun altına yazabilirsiniz. Eğer istediğiniz bir tarif olursa seve seve yapabilirim.